Bu yıl özellikle iki bin on dokuz iki bin yirmi üretim sezonunda yağışlar biraz düzenli ve şanslı gitti. Yani özellikle hububatta Mart ve Nisan ayları çok çok önemli. Yani bitkinin biraz geliştiği, boy attığı zamanda suyun, yağmurun olması gerekiyor. Tabii buğday üretiminde özellikle kırsal alanda, yani sulanmayan alanlar çok önemli. Sulanan alanlarda zaten su bulunabiliyor. Ama kırsal alanlarda yağmur yağmadığı zaman, özellikle düzenli yağmur yağmadığı zaman hububat, nohut, mercimek, arpa, buğday ve diğer e, ürünlerin önemli bir kısmı yağışa bağlı. Bu yıl düzenli gitti. Özellikle buğdayda yirmi milyon tonun üzerinden bekliyoruz. Diğer ürünlerin verimlerin yüksek olduğunu tahmin ediyoruz.
Şimdi hububatta bu yıl e, yağışlar yine çok güzeldi. Yani bütün e, tarımsal ürünler anlamında yağışlar çok iyi geçti. E, rekolte yüksek olacaktır buğdayda. E, keza işte mercimekte de yüksek olacaktır. Arpada da rekolteler yüksek olacaktır. E, buğdayda rekolteyi biz e, tahmini olarak işte beş yüz beş yüz elli civarında falan e, bekliyoruz. E, bu da çiftçi açısından sevindirici bir durum olacak. Zaten e, Urfa Konya'dan sonra ikinci buğday üretimi yapan, yüksek üretimi yapan illerimizden biridir. Urfa'da yaklaşık olarak bir milyon sekiz yüz bin dönümün üzerinde buğday üretimi yapılmaktadır. Bu da çok ciddi anlamda hem makarnalık hem ekmeklik buğday üretimi yapılmakta. Zaten dünyanın sayılı makarnalık buğday üretimi yapılan illerden biridir Urfa. Başka bir yerde bu da Türkiye makarna ihtiyaç, buğday ihtiyacını karşılayacak kapasitede burada buğday üretimi yapılmakta. Arpa da öyle. E, ciddi anlamda Urfa'da bir arpa üretimi de söz konusu. E, yani Türkiye e, arpa üretiminin yaklaşık olarak yüzde on birini falan teşkil etmektedir Urfa. E, yağışlar yine e, çok e, güzel seyretti Şanlıurfa'da ve yine arpada da bir rekolte yüksekliği oluşabilir. E, bu da çiftçimiz açısından sevindirici bir olay.
Bir sıkıntı yok çok şükür. Hasatlar da güzel, verimler de güzel. Bu sene de yağmurlar güzeldi.